Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Aylık yan maceranın son hafta ödüllerini aldım. Bunu yapalı birkaç gün oluyor fakat videoyu alma işini yani tekrar yükleyeyim falan. Biraz soğudum ya, artık pek böyle bir şeyler yapasım gelmiyor. Hatta oyunu bırakmayı falan düşündüm. Arkadaşlardan yani bizim ekip olarak bırakıyorduk. Ama bu 7 yıldızların gelecek olması işi değiştirdi tabii haliyle. Oyunu bırakma işini biraz erteledik. Şu 7 yıldızları bir görelim. Yani birazcık daha devam ederiz. Ondan sonra 7 yıldızlar da muhtemelen son olur. Çünkü artık oyun tat vermiyor. Yani oyunda oynayınca böyle sıkılarak, bunalarak artık böyle affedersiniz sidik zoruyla ilerleme atıyoruz. Yani ne bileyim keyfi yok. Yani alacağın ödülün bir anlamı yok. Hiçbir şeyin bir önemi yok. Yani oyun kafada artık bitti gibi bir şey. Sadece şu 7 yıldız gelecek olması biraz bizi heyecanlandırıyor. O 7 yıldız için birazcık daha oyunda kalacağız. Bir de sigara içiyorum bir yandan. Hesaplar da kötü değil. Yani hesapları bu seviyeye kadar getirdik ki benim oyun tarzım, ben oyun ilk çıktığı zamanı yüklemiştim. Mortal Kombat zannedip. Beceremedim, sildim. 2019'da tekrar yükledim. O günden beri, o günden bugüne kadar, yani şundan birkaç ay öncesine kadar her gün ortalama 10 saatin üzerinde oyun oynadım. Yani son 3 yıldır 10 saatin üzerinde, yani günlük 22 saat, 23 saat oynadığım günler de oldu. Yani artık ya arenaya girmekten vazgeçtim. Arena kasmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Yani gelecek olanlar bir anlam ifade etmiyor. Yani ne bileyim oyun iyice bunalttı. Oyundaki oyuncular da bayağı bir bunalttı. Yani ben de noktayı taşıran şey son damla şöyle oldu. Bazı YouTube'cu olan arkadaşların, severek takip ettiğim insanların böyle çok tutarsız tavırları vardı. Yani onlar hoş gelmedi bana ya. Ondan dolayı oyundan da iyice soğudum. Hele ki bu yılbaşı etkinliğinin iptal edildiği videolarına falan baktığımda oyunu hemen hemen kafada bitirdim neredeyse. Yani bu hiç ama hiç hoşuma gitmedi. Çünkü ne bileyim böyle küfürvari şeyler, aşağılamalar, iticiler, ötekileştirmeler falan. Yani oyun oynuyoruz ya. Bunun oyun olduğunu bu kadar çabuk unutmaya ne gerek vardı? Yani neden böyle bir şey yapıldı ona bile anlam veremedim. Yani ne bileyim ne diyeyim ki? Yani küfür edenler, hakaret edenler, ötekileştirenler, yani oyun oynuyorsun oyun. Yani önce bu var.
Haliyle böyle olunca biz de sadece kendi işimize odaklanalım dedim. Malum daha önce platin falan böyle üst seviyelere çıkalım dedik. Plan yaptık. Kabam işte sezon arasını daralttı. Bilmem öyle yaptı, böyle yaptı. Plan iptal oldu. Yılbaşına kredi kasalım dedik. 300 bin kredilere kadar gelmiştik. Yılbaşı etkinliğini iptal etti. Yani haliyle bundan sonra bir daha da plan yapmayacağım. Bu oyun herhangi bir plan, program bilmem ne uğraşmaya şeye kesinlikle ama kesinlikle değmez. Yani firma o kadar tutarsız ki ne yaparsan yap havada kalıyor planı. Haliyle biz de bundan sonra K6 oynayacağız muhtemelen. Ondan sonra İttifak Savaşı'nda da altın 1 altın 2 olup oradaki ödülleri alsak bize fazla fazla yeter zaten ki. Yani ittifakta düşük seviyeli arkadaşlar da var. Seviyeleri düşük, hiç önemli değil. Hesapları hızlı hızlı ilerler işte bizle beraber. Yani ödüle gelince biz zaten yorucu yazdan oradan buradan hesabı iyi olan arkadaşlar zaten alacağı ödülleri zaten alıyorlar. Herhangi bir problem yok yani. Ekstrasında canımızı vermeye bilmem neye böyle uğraşmaya yok, savunma yok, çeşitlilik o bu şu falan. Geçtik biz bunları ya. Artık kafa rahat takılıyoruz. Bundan sonra da böyle yaparız. Yani bir platin seviye bile olmaya ben artık gerek görmüyorum. Yani gerek yok çünkü. Yani T6 A3 geldiğinde adamlar R4'leri atmaya başladılar. Biz onlardan birkaç ay sonra atmaya başladık. Ben de var 5 tane işte R4. En çok olanda da 11-12 tane R4 var. Bu kadar farkla devam ediyoruz. Haliyle olsun ya, fena değil. Ya bundan sonra işte <laughs> platin de orada burada ya da K8 oynayarak birbirimizi üzerek kırarak. Zaten olmayacak olan işler onlar. Yani uğraşsak da olmayacak. Bir de birbirimizi üzüp kırmaya hiç gerek yok. Yani iyi bir arkadaş ortamı edinmişken kimseyi üzmeye, kırmaya hele ki bu oyun için gerek yok ya. Yani olmadı hep beraber başka oyuna geçeriz, bir şey yaparız. O da mı olmadı? Yani 7 yıldızları en azından bir görelim. O zamana kadar bekleyelim. Yani neticesinde artık kasmayacağız. Artık bu oyun için bir şeyleri, zamanımızı feda etmeye gerek yok. Zaman her şeyden değerli. Bu oyundan da değerli, evet. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.